Bugün kamp yapmak istedik. Tabii ki dışarıda değil. Odamda yaptık. Kitaplarımı düzenledik. Buraları, yani çadırı düzenledik. Babam bize çadır kurdu. Ondan sonra içini düzenledik. Tabii ki sonra babam bizim elimize kitap verdi. Sonra ben de kardeşime okudum. O biraz yaramaz olduğu için onu bu şekilde tutmamıza karar verdik. Şeftali falan yedik. Ondan sonra uzun zamanlarda yarın sabah çok uzun bundan olacak. Şimdilik az oldu. Hepiniz görüşmek üzere. Hepinizi çok seviyorum. Bizi takip etmeyi unutmayın. Görüşürüz.